İnsan şu kainata geldikten sonra iki cihetle ubudiyeti var. Yani başka bir alemden geliyoruz biz buraya yani. Bir misafirhane, bir kışla, bir eğitim yeri, bir vazife yeri. Değil mi bu dünya?
Evet.
Geldikten sonra iki cihetle ubudiyeti var. Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkürü var. Bakın ubudiyet ve tefekkür. Vav kelimesi vav atıftır. Yani kendisinden sonra gelen kelime aynı şiddette ve değerdedir demektir. Hmm. Ubudiyeti ve tefekkürü vardır.
Eşit değerde.
Yani ubudiyet dediğimiz şey ne? Kulluk yani.
Evet.
Senin kulluk yapabilmen için ne, seni diğer mahlukattan ayıran neydi? Akıldı. Tefekkür, tefekkür yani.
Akıl, düşünebilme yetisi, kabiliyeti
Düşünebilme yani ondan o, o kabiliyetle sen şey yapıyorsun yani. Onun için yani bir hadis-i şerifte var, bir saat tefekkür bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır yani. Ubudiyet aslında tefekkürsüz yapılsa yani bilmiyorum da bir, bir ehemmiyeti var mı? Vardır mutlaka da. Ama esas olan insanda tefekkürdür. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde efela yakilun, efela yetedebberun, efela yetefekkerun, düşünmezler mi, akıl etmezler mi? Yine sürekli tefekküre bizi şey yapıyor.
çokça söylüyor, evet.
He. Bizim pratikteki bunun karşılığı yani Serdar Özpınar'ın şu makinesini tefekkürle kendisine ait olan bu kainat ağacına bağlamaktır yani. Hı hı. Entegre etmek daha doğrusu. Bu büyük kainatta ne varsa burada da var. Bura, buradaki diğer dışarıdaki alemlerin, kainatların hepsinin birer temsilcisi sende var. Bu makinede var.
Hı hı.
Öyleyse bu temsilcilerin o dışarıdakilerden beslenmesi lazım. Bunlardan kopmaması lazım. Koparsa kurur. Yani meyveyi siz ağaçtan koparırsanız ne olur? Kurur yani. Çürür.
Kurume, çürümeye başlar.
Çürümeye başlar yani.
<laughs>
İşte insanı da iman ve intisapla Cenab-ı Hakk'a bağlandığı andan itibaren hı hı. bütün o istidatları, kabiliyetleri ne yapıyor? Cenab-ı Hakk'ın eserlerinden gelen Esma-i Hüsna'nın tecellisi olan şu kainattan, mahlukattan şeyler geliyor içine, hı hı. orayı aydınlatıyor, ışıklandırıyor, nurlandırıyor. İstidat ve kabiliyetler, cihazlar çalışmaya başlıyor. Çalışmaya başladığı andan itibaren var olan istidat ve kabiliyetler ulvi alemlerde neşü nema buluyor.
Hı hı.
Burada görünürde bir şey yok.
Evet.